Selam gönül dostlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü açılımımızda arkadaşlar neyden bahsedeceğiz? Aklımızdaki kişiden bahsedeceğiz arkadaşlar. Aklımızdaki kişi bizlere karşı neler besliyor, bize karşı düşünceleri ne boyutta? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Şu anda aklınızdaki kişinin bilinçaltında sizlere karşı duygu, düşüncesi, size söylemek istedikleri, duygusal enerjileriniz ve nasıl bir eylemde bulunacakmış? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Yani arkadaşlar uyumlanmanız için ne yapıyorsunuz? Hem kendi isminizi 3 kere söylüyorsunuz, hem de aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylüyorsunuz. En derin bilinçaltlarına giriyoruz. İkili ilişkilerinizden bahsediyoruz. Uyumlanmanız için abone ol butonuna mutlaka tıklıyorsunuz. Bu video sizlere özel oluyor arkadaşlar. Zamanlı ve zamansız bir açılım. Bu videoyu ne zaman izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkar isem bu açılım sizlere özel olsun arkadaşlar. Hadi bakalım niyetinizi edin. Aklınızdaki kişinin güncel enerjileri hakkında yorumlarınızı anlatacağım. İkili ilişkilerinizdeki net enerjilerinizden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet. İlk etapta arkadaşlarım burada ilk sayı frekansımıza, yani ilk seçmiş olduğumuz kart frekansında köklü bir değişim. Diyorsunuz ki sen eski sen değilsin, sen çok değiştin. Bakın burada bağlarımızın kesilmesine neden oldu bir suçlama politikası var. Ben artık bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorum. Yani ilişkimizi netleştirmek istiyorum. Beklemekten sıkıldım. Yani konuşmalardan sıkıldım, süreçten sıkıldım dediğiniz bir konunuz var. Köklü bir değişime gidiyor arkadaşlarım. İlişki vurgularınızda ne gibi? Bir adım atmasını istiyorsunuz. İlişkiyi artık ciddi bir boyuta tamamlamasını istiyorsanız aklınızdaki kişiden o küçük bir adım gelecek. Lakin aklınızdaki kişinin kafası çok karışık. Evet, çok böyle dik başlı bir karakter, çok inatçı bir enerjiye sahip kendisi. Ve bazen çok böyle kırabiliyor, sizi incitebiliyor, üzebiliyor. Bu döngülerden de çıkmak istiyorsunuz artık. Ama bakın bir hafta içerisinde ondan gelen bir adım, yani nasıl bir adım? Bir haftalık bir döngüde, yani bir gün içerisinde de olabilir, bir ay içerisinde de olabilir en geç. Ama en erken bir hafta içerisinde size çok güzel adımlarda bulunacağını söylüyor. Evet, ben burada bazı arkadaşlarımızın ikili ilişkilerinde özellikle aklınızdaki kişi sizden yaşça küçük olabilir yahut aranızda bir mensep farkı olabilir, sizin bir geçmişiniz olabilir. Burada anaçlık enerjisi ne olursa olsun aramızdaki engel, bağ, yaş sorunu, Senin geçmişin, senin olgunluğun yahut aramızdaki bir takım sorunlar, mezhep farkları vesaire. Sen benim enerjimdesin, sen nasıl, nerede, nasıl davranmasını çok iyi bilen bir karaktersin analizi var düşüncesinde. Ama aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde, geçmişinde iz bıraktığı ya da sizin öyle düşündüğünüz, hani ondan niye kopamıyor, niçin onunla görüşüyor dediğiniz bir takım konuları var. Müdahale ediyor. Resmen hayatına çok fazla müdahale eden bir dişil enerjinin olduğunu görüyorum. Ne boyutta? Düşüncesini faaliyete geçiremiyor. Size adım atmak istiyor ama bu adımı netleştiremiyor. Kafası çok karışık oluyor. Bunlardan kurtulacak. Nisan ayının ikinci haftasından sonra bazı konuları netleştirecek size karşı, düşüncelerini dile getirecek, sorunlarını anlatacak. Yani bu zamana kadar sustuğu sorunları neyse size bunları dile getirecekmiş. Bağlarınızı kestiğiniz bazı arkadaşlarımız, İlişki bağlarınız tamamen kopmuş. Birden bağlarınızı kesmiş aklınızdaki kişi. Neden bu şekilde iletişimsiziz? Niye beni aramıyorsun? Hani ne için bir kere görüştük bir daha görüşme enerjisinde değilsin? Bu kesilen bağ neye yönelik gibi bazı soru işaretleriniz var kafanızda. İkilemde kalan bir aklınızdaki kişi var. Evet, bağlarımı kesmek zorundaydım diyor. Çünkü hayatında sanki başka insanların başka bir hayat enerjisi altında devam ettiği bir döngüsü var arkadaşlar. Nedir bu döngü? Kendine ait bir düzeni var. Hayatında başka bir ikinci kişi var, üçüncü kişiler var gibi gibi bir takım karmik bir ilişki içerisinde olduğu için ikilemde kaldığını ve net enerjilerden size bahsedemediğini söylüyor. Merkezimizde biten enerjiler var arkadaşlar. Tamamen bu ilişki bitmiş diyelim. Bitme enerjisinde yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Yeni fırsatlar çıkacak. Yeni birliktelikler yaşayabilirsiniz. Yeni arkadaşlarımız, yani şöyle yeni aşkı istiyorsunuz ama bir şekilde de onun da gelmesini istiyorsunuz. Sizin kalbinizi kıran, sizi üzen bir şekilde bana kendini göstersin. Bitti. Evet, aradan zaman geçti, yıllar geçti ama beni görmesini istiyorum yahut karşılaşmak istiyorum dediğiniz bir döngünüz var. Ön planda gösterecek kendisini. İsmi içerisinde özellikle arkadaşlarım M, H, T, U, R harfleri olan arkadaşlarım çok yakın bir zaman içerisinde karşınıza çıkacak, kendisini gösterecek. Yani bir iletişime geçebilir sizinle. Ama burada hayal kırıklığı, kalp kırıklığı ve karmik ilişki içerisinde olan arkadaşlarımızı da görüyorum. Adım attığınız bir takım olaylar var. Yani şöyle adım atmasını istiyorsunuz aklınızdaki kişiden. Artık seçenek mi sundunuz yahut Bir şeylere karar vermesini istiyorsunuz. Benim ya da kendiniz, kendi enerjilerinizde bu karmik ilişkinin ben neresindeyim diye sorduğunuz sorularda hayal kırıklığına uğramak istemiyorsunuz. Artık üzücü bir döngüde kırgınlık yaşamak istemiyorsunuz. Bana artık bu hayal kırıklıklarım, kırgınlıklarıma ya da böyle beni üzdüğü konuların farkına varsın. Pişmanlıkla bir adım atmasını istiyorum. Üçüncü kişileri aradan tamamen çıkartmasını istiyorum dediğiniz bir döngü içerisinde olan arkadaşlarımız var. Kader bağlarınızda evet kaderiniz bir, şu an sizinle olmak istediğini, düşüncesinde sizinle sorunlarınız varsa bunu tamamen sorunları düzeltme enerjisinde bulunacağını gösteriyor kendisi. Özellikle taçlanma enerjisi arkadaşlarım, bakın siz bu konuda diyorsunuz ki bana her konuda artık netlik göster. Yani ben senin kaderindeysem bana artık bir hamlede bulun, bir adım at diyorsunuz ya. Aklınızdaki kişi elindeki fırsatlarla bir şekilde size adım atma enerjisinde bulunacak. Aydınlatacak yani sizi. Evet kendisi lider yapısı olan bir karakter. Netliği çok seven bir insan ama kendi hayat enerjisinde netlik kavuşturamayan bir karakter. Dünya enerjisinde aranızda şöyle söyleyeyim, şehir farkı olabilir, yer farkı olabilir, ülke farkı olabilir ya da kendisine ait bir dünyası var, çocukları var ya da çocuklarınız var diyebilirim. Geçmiş hayatı olan bir aklınızdaki kişi ya da sizin bir döngüsel boyutunuz varsa iç huzursuzluklar yaşıyor bu hane enerjisinde. Yıkımlar var. Etrafında o kadar çok kemirci insanlar var ki neyi nasıl yapacağını gerçekten bilemiyor. Yani hep böyle takip altında olan bir karakter adımlarını bile atarken temkinli atması gerektiğini söylüyor. İç huzursuzluklardan o kadar çok sıkılmış ki aynı şeyleri tekrar tekrar yaşatmak ya da yaşamak istemediğini söylüyor kendisi. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncesine gireceğiz arkadaşlar. Sizin hakkınızda neler düşünüyor bakalım. Evet diyor, kimse diyor yeterince yeterince uzun bir ilişki yaşamadı. Biz de ayrıldık. Herkes ayrılabilir. Bu çok normal bir şey. Ama biz yeni başlangıçlara gideceğiz. Yeni doğuşlar yaşayacağız belki bu döngüde. Evet biz bir bitirdik. Bir takım değişimlerimiz oldu hayat enerjimizde. Kırgınlıklarımız oldu. Benden beklediğini sana sunamadım. Ama yeni başlangıçlar yaşatacağım sana diyor. Benim değişimimin temel sebebi bu diyor arkadaşlar. Özellikle aklınızdaki kişi Bakın burada 29, 39, 47 yaş aralığında ise bakın burada çok hayat var. Bir ayrılmalı, barışmalı bir döngüdeyseniz pat diye hayatına yeni başlangıçlara gitmiş olabilir. Ayrılık yaşadıktan sonra düzenini kurmuş olabilir, yüzük takmış olabilir. Bir bakmışsınız evlilik haberini aldınız, sözlük haberini aldınız. Bir takım sıkıntılar yaşattı size belki de. Hayatına başka insanlar aldı, yeni başlangıçlara adım attı. Bu sizi çok büyük, büyük etkilemiş olabilir ki olacak da olabilir. Ama diyor ki düşüncesinde, evet diyor, ben diyor hala seni düşünüyorum. Sen benim hayatımdasın. Sana bu konuyla alakalı seni aydınlatacağım. Aslında sana anlatmak istediklerim de var. Bunları sana dile getirmem gerekiyor. Çünkü pişmanlık yaşayan bir enerjiye sahip arkadaşlar. Hani bir şeye karar verirsin, hızlı bir şekilde bir şeylere yönlenirsin. Ama yönlendirilmesi de var. Yönelme ve yönlendirilme gibi durumlara sahip bir aklınızdaki kişi. Ve diyor ki arkadaşlar burada bana evet aranızdaki yaş farkı, sizin geçmişiniz ya da onun öfkesini kontrol edememe, bir takım sıkıntılı ve stresli vurgulardan geçtiğini söylüyor. Ama sizi hayatınızda öyle bir yere koymuş ki sen hep orada ol istiyor. Yani sizin hep orada olmanızı, hiçbir yere gitmemenizi ve bekle enerjilerinde olduğunuz gösteriyor buradaki tablo. Ve diyor ki bana düşüncesinde, ben diyor senin gerçekten masumiyetine aşık oldum. Ben diyor kendi içimde yaşayamadım. Yani ruh eşlilik enerjilerimizde evet yanında olmayabilirim ama seni öyle derinden hissediyorum ki acını, sevgini, hüzününü. Sanki sen benim kendi içimden çıkan bir parçamışsın gibi. Yani şöyle senin ne zaman hani mimiklerinle, hareketlerinle, konuşmalarınla, üzüldüğün anlarda bile seni göremesem bile ve ben bu senin enerjinle seni hissedebiliyorum diyor kendisi. Düşüncesinde evet siz varsınız. Ne gibi düşüncelerinde varsınız? Biliyorum geçmişte sana hatalar yaptım ve bunların enerjisine girdiğimde çıkamıyorum. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ki keşke geçmişte çıksaydın karşıma. Çünkü bir engeli var. Çünkü saplantılı bir enerjisi var. Yani hayat enerjisini devam ettirmesi için engeli var. Yani size gelemiyor, bir engel var. Güvenemiyor açıkçası. Keşke diyor geçmişte senin birlikte olsaydık. Ama Bazı arkadaşlarımızda da güvensizlikler var. Sizin geçmiş yaşamlığınızla alakalı. Kendine yediremediği, evet sizi düşünüyor ama bunu kabul edemiyorum diyor mesela. Hatayı kabul edememe, geçmişi kabul edememe gibi durumlar var. İkilemde kalması, çok gergin bir karakter. İnsanlar ne der ne düşünür, enerjilerine çok takılı kalıyor. Bazen umursamaz, umursamaz tavırlarla hareket etse de onun bunun düşüncelerine çok kulak ardı eden ve hareketlerini ona göre atan bir karakter kendisi. Evet, giyinişiyle, uyumuyla, yani bir şekilde parasıyla, kendini ön planda, konuşmalarıyla ön plan tutmayı çok seven bir karakter aklınızdaki kişi. Ne verdik burada harf olarak? M, H, B, R, T, U harfleri verdik. Bu insanlar yani harf aklınızdaki kişinin ismi içerisinde varsa hep böyle kendini ön planda olmayı bir şekilde kendisini size de gösterecek. Yani bir şekilde gösterecek size. Siz zaten size bunu istiyorsunuz, bekliyorsunuz göstermesini ve kaygılısınız. Aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor kaygılıyım. Evet, ben ön planda tutmayı seven bir karakterim. Hareketlerimle, tavırlarımla ama çok kaygı çalıştırıyorum. Hiç kimse ısıtmıyor benim içimi. Yani çok mutluymuş gibi gözükebilirim. Dışarıdan bakıldığında çok şen şakrak, deli dolu, çok mutluymuş gibi gözükebilirim. Ama diyor içimde diyor o kadar böyle sıkıntılar var ki diyor, patlama enerjisinde diyor ve çok kaygı çalıştırıyorum diyor. Özellikle seninle alakalı, sizlerle alakalı düşüncelerinde siz varsınız. Masumiyetinize gerçekten içtenliğinizle inanan bir karakter ama çok kaygı çalıştıran bir enerjiye sahip. Diyorsunuz ki benim için bir adım at diyorsunuz. O da diyor ki evet artık çabalayacağım, vakti geldi. Artık ben bu sıkıntıdan çıkmak istiyorum. Nefes alamıyorum diyor. Ben diyor sana adım atacağım. Bak sen de göreceksin, çabamın farkına varacaksın. O senin için uğraşlarımı göreceksin, adımlarımı göreceksin. İlişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacağımı göreceksin. Çıkmazın içerisinden kurtulduğumu da göreceksin diyen bir enerjiye sahip. Evet, kendisi bir takım insanların etkisi altında çok kalabiliyor. Kendi enerjisini hani mesela etki altında kalan bir karaktere sahip bir insan ama diyor ki senin alanında diyor ben diyor seni kaderimde istiyorum ama diyor senin için şeyler duymuyorum, iyi şeyler duymuyorum yahut belki bu benim art niyetim, belki benim düşüncem enerjisine sahip bir karakter. Lider yapısı olan bir karakter, mutluluk enerjisi Aslında ikimiz de lider ruhlu bir insanız diyor. Sen, aslında ben seninle çok mutluyum. Sen benim dediğim, ben benim dediğimin doğrusunda olduğum için hatalar arıyoruz ilişki çerçevesinde. Ve biz canımızı istemeyerek yakıyoruz aslında. Hani sen diyor evet geçmişte bir hata yaptım, durmadan önüme onu vuruyorsun. Ben bundan dolayı zaten kaygılıyım. O bir kereye mahsus bir şeydi ama bunu dile getirirsen tekrarlanabilir enerjilerinde. Çünkü frekans olarak o enerjiyi itiyorsun beni diyor arkadaşlar. Aile içerisinde eğer kendine ait bir ailesi varsa bu kendi ailesi olabilir. Etrafında o kadar çok kemirici insanlar var ki sözleriyle, laflarıyla, yani huzur isteyen bir karakter ama bu huzuru maalesef bulamıyormuş. O kadar sorunlar var diyor ki alanımda çıkamıyorum işin içerisinden diyor. Bazı yakalanmalar var. Yani hane içerisinde eğer bir ailesi varsa sakladığı bir şeylerin ortaya çıkması. Mesela sizi saklıyordur, ailesinden bir şeyler saklıyordur, para saklıyordur, bir kayıp enerjiler vardır. Yani o kadar çok müdahaleleri var ki hayat enerjisinde netlik kazandıramıyor maalesef. O yüzden sıkıntılar yaşıyormuş kendi alanında arkadaşlar. Şimdi aşk olarak baktığımda çok güzel. Evet. Romantik enerjilerde bir yolculuğa çıkacaksınız kesinlikle. Enerjiniz aşk enerjilerinizde yükselmeler göreceksiniz. Ara ara değişiklik, yani değişik planlar yapacaksınız. Yani bir monoton bir döngüden çıkacaksınız. Farklı şehirler, farklı yerler, farklı mekanlara gitme gibi durumlar yaşayacaksınız. Ama mutluluk yaşayacaksınız bu yolculukta, bu gidişte. Ve burada evlilik çalıştırıyor arkadaşlar. Kesinlikle ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma. Mutlu günler geliyor. Çaba enerjisi ne dedi burada? Çabalayacağım artık diyor. Çabaları sonuçsuz kalmayacak. Zaten hazır enerjilerde bekliyorsunuz. Ondan gelen bir adımı, teklifi, niyetini. Belki bu evlilik enerjisi, belki aynı evi paylaşma, mutlu günler yaşama gibi bir olay yaşayacaksınız. Artık bu gitgelli vurgulardan kurtulacak bir olayla karşı karşıya kalacak. Hayal gücü, yani o kadar bir uyum içerisindesiniz ki, o kadar böyle hayal gücü enerjisini çok fazlası düşündüğünü ve ben diyor aşk olarak görüyorum seni diyor. Bazen diyor evet senden geri çekiliyorum ama ardından tekrar sana geliyorum. Yani bu dönemsel bir geri çekilmeler, tekrar hani dönemsel ayrılmalar, barışmalar, gitgelli bir vurguda olabilirsiniz. Eski sevgilinizle henüz bağınız kopmamış arkadaşlar. Geçmişiniz kapıyı çalmaya hazırlanıyor.
Ve burada seni düşünüyorum diyor, seni aramak istiyorum. Yarım kalan bir takım olayları tekrardan gündeme getirmek. Çünkü burada bazı arkadaşlarımız onun pişman olmasını, tekrar gelmesini istiyorum diyorsunuz. Ben ne istediğime karar vereyim o vurguda diyorsunuz. Çünkü yeniye de açılmak istiyorsunuz. Onu bekleme enerjisinde olan arkadaşlarımızın istekleri kabul olacak. Sadece doğru yoldasınız. Asla ümidini kaybetme enerjilerinin frekansı var burada. Bazı arkadaşlarımızın ilişkilerinde sorunlar var. Bunların şifalanması gerekiyor. Nedir? Ailesel sıkıntıları, problemler, bunların birazcık şifa yapması gerekiyor. Çünkü o kadar boğulmuş, o kadar daralmış bir karakter olarak gösteriyor ki kendisini aklınızdaki kişi. Etrafımdaki insanlar beni boğuyor diyor. Nefes alamıyorum diyor. Artık bu kemirici insanlardan, sıkıntılı süreçten kurtulmak istiyorum. O şeye giresim yok diyor. Yani bir şeyin yakalanması, bir yalanın ortaya çıkması, artık bunun dillendirilmesi, üzerine çok gelinmesi gibi gibi durumlardan çıkmak istediğini söylüyor arkadaşlarım. Ve aşka dair istekleriniz olacak. Sadece beklemede olun. <laughs> Ümidinizi asla kaybetmeyin. İnanın sadece, gönülden inanırsanız kesinlikle eğer bir ayrılık varsa tekrar adım atmasını göreceksiniz. Eğer bu eski sevgilinizse, unutamadığınız bir sevgilinizse o geçmişinizdeki kişi kapınızı çalmaya hazırlanıyor ve bağımız diyor seninle henüz kopmadı diyor, bilgin olsun diyor. Evlilik düşünüyorsunuz hayatınızdaki kişiyle ya da evli iseniz hayatınızda evliliğe katacağınız mutluluklar gelecek. Artık sorunları çözecek misiniz evliyseniz? Eğer evlilik teklifi bekliyorsanız ilişkilerinizde mutlu günler gelecek. Sizin için çabalayacak, yani adım atmasını bekliyorsunuz. Bir teklif, bir evlilik teklifi, nişan, söz, aile isteme gibi durumlar olacak. Evet, arada imkansızlıklar var, aile sorunları var, kültür farklarınız olabilir, yaş farkınız olabilir. Bunlar sorunlar aşılacak diyor. Bu büyük bir sorun değil diyor. Çabalarsak diyor olur diyor. Onu baştan çıkarma gibi durumlarınız olacak. Bazen böyle diyor, seni o kadar çok hayal ediyorum ki diyor. Mesela nedir? Hayatında bir başka bir karmik bir ilişkidedir. Ama diyor ben diyor seni düşünüyorum, seni hayal ediyorum. Sen benim hep aklıma geliyorsun. Ne oldu, niye? Hep bu enerjileri düşünen bir karakter. Ve bekleme enerjisindesiniz şu an için. Ve siz şu an hani enerjinizle onu çağırırsanız şu an bile yani fiziksel gerçekleri yansıtan bir tabloyla karşı karşıya kalacaksınız. Ve burada Böyle bir şeylerin hani aşk koşullarınız üzerinde bazı sorunlar var. Şifalandırmanız gereken bir takım sorunlar var dedik ya. Bu nedir? Güvensizlik, geçmişte yapılan hatalar. Bunların artık böyle hayatınıza tekrar böyle girmesine müsaade etmeyin. Bir de her şeyi şansa bırakmayın. Çünkü burada ikiniz de lider yapısı olan karakterlerdesiniz. O sizden bir şey bekliyor, siz ondan bir adım bekliyorsunuz. Ama zaten diyor ki ben diyor tamam seni düşünüyorum. Senin için çabalayacağım. O adımı sana atacağım. Biliyorum sen de bunu bekliyorsun zaten diyen bir enerjiye sahip bir karakter. Ama kendini bir şekilde ön planda tutmayı seviyor. Hani bazı konularda bazı arkadaşlarımızın enerjisindeki aklınızdaki kişinin enerjisinde şu var. Hata yapsa bile bu hatayı asla kabul etmiyor. Mesela kendi gözlerinizle görseniz bile onu ben yapmadım diyebilecek yapıya sahip bir karakter. Ama sonra üzerine gittikçe gittikçe itiraf etmesi ve bundan dolayı da sizi gerçekten geriyor yani. Niye beni bunlarla uğraştırıyorsun? Niye çok böyle geriyorsun dediğiniz bir alan içerisinde oluyorsunuz. Her şeyi ne diyoruz? Şansa bırakmayın. Bırakmayın. Adım atabiliyorsanız siz de adım atabilirsiniz. Lakin adım attıysanız ondan gelen bir adım yoksa lütfen beklemede kalacaksınız. Burada size akan pozitif yaşam var. Yani burada nedir? Olumlamaları yapın, pozitif düşünün. Yaşamınızı enerji ile güzel tablolar çizin. Yani hayatınıza kişi size nasıl gelmesini istiyorsanız o boyutta onu imgeleyin pozitif bir şekilde ve mutlu olacağınıza gerçekten gönlünüz, yani kalben inanırsanız kesinlikle her şey çok mükemmel bir ilişki çerçevesi olacak ve romantik enerjilerde bulunacak mısınız arkadaşlar? Bilginiz olsun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.